Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve yükselen burcu kova olan arkadaşlarımız sizler için on yirmi Mart iki bin yirmi iki için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir arkadaşlar, lütfen bunu unutmayalım. Arkadaşlar videolarımızı geç geç çekiyoruz biliyorum. Biraz e, YouTube'la ilgili sıkıntımız var. Biraz değil, bayağı bir sıkıntılı oldu artık. Aylardır uğraşıyoruz, çözemiyoruz. Böyle devam ederse yeni bir kanal açmak durumunda kalacağız. Lütfen takipte kalın. Yeni bilgileri sizlerle paylaşacağız. Ama ilk hedefimiz e, bu kanalı e, toparlamak. Eğer yapamazsak tabii ki dediğim gibi yeni bir kanal açmak durumunda kalacağız. Arkadaşlar o kadar üst üste videolar çektim ki inanın <laughs> yoruldum. Onun için biraz tıkanabilirim, kusura bakmayın. Bakalım kovalarımız sizleri ne bekliyor? on yirmi Aralık iki bin yirmi iki Güneş ve yükselen burcu kova olan arkadaşlarımız. Gündeminiz, merkez enerjiniz. Yakın geçmişte ne olmuş sizde böyle bir durum yaranıyor. Aklınızda bu konuyla ilgili ne olacak? Hedefiniz ne olacak? Gidişatta ne olacak? Evren sizi kenarda nasıl görecek? Ve sizler için sonuç ne olacak arkadaşlar? Etki ne olacak ki sizde bu durumlar yaranacak sevgili kovalar? Etki on yirmi Aralık neydi ya? on yirmi pardon, çok özür dilerim dedim ya size. Uyardım baştan <laughs> sizi değil mi? Uyardım sizi, dedim ki şöyle bir enerjimiz temizlensin. Evet. on yirmi Mart iki bin yirmi iki. on yirmi Mart iki bin yirmi iki Güneş ve yükselen burcu kova olan arkadaşlarımız. Güneş ve yükselen burcu kova olan arkadaşlar. Dedim size tıkanabilirim. Şimdi merkez enerjiniz yakın geçmiş, aklınızda, hedefinizde, gidişat, evren sizi nasıl görüyor ve sonuç sizler için. Şimdi arkadaşlar az önce bu denge kartı kime geldi? Terazilere geldi. Şimdi de size terazilerle bir olayınız mı var? Haritanızda terazi mi var? Şimdi zamana yayılmış, uzun zamanda devam eden, sabır gerektiren bir durum, kapalı kapılar var. Boştan doluya, doludan boşa dolduruyoruz, boşaltıyoruz.
boşaltıyoruz, sabrediyoruz, bekliyoruz. Ne zaman bitecek, ne olacak ve yine de altında kupa <laughs> kraliçesi bir ricada bulunma ya da gönül işleri ya da çok sevdiğiniz bir kadınla ilgili ya da kadınlar sizin empati yaptığınız, anlayışla davrandığınız birisi var ve uzun zamandır bu bekliyorsunuz. Burada bununla ilgili bir karar veriliyor. Bu karardan sonra böyle bir, bir kıskançlık mı desem, bir kayıplar mı desem, bir üzüntü mü desem, birkaç insanın olaya karışması mı desem, bir kayıplar var burada, bir sinir bozucu bir durum var. Fareler her zaman yavaş yavaş bizi içten içe yer biter, bitirir, tüketir, yorar, enerjimizi, resursumuzu, kaynaklarımızı, sinirlerimizi yer biter, ay yer bitirir, tüketir. <laughs> Ya arkadaşlar konuşamıyorum. <laughs> Gerçekten konuşamıyorum ben. Artık dilim dolanıyor mu, dolaşıyor mu, nasıl diyorlar ona. Neyse artık şimdi dediğim gibi uzun zamandır devam eden bir durum var ve bu sizi yıpratıyor, üzüyor, tüketiyor. Kısacası bu arkadaşlar. Peki merkez enerjinizde ne var bakalım, gündeminizde ne olacak? Hmm, ne oldu? Niye böyle oldunuz şimdi siz? Şimdi böyle koyacak olursak kartları, bir tarafta eli kolu bağlı, kendini çıkmazda hisseden, haber bekleyen, aldığı haberden memnun olmayan, mutlu olmayan bir kadın var burada. Çok üzülüyor, çok pişman, kıpırdayamıyorum, elim kolum bağlanmış, ben bu gelen haberle ilgili ne yapacağım diye düşünüyor. Bir tarafta da melankolik bir ruh hali, hali var, bir ağlayan ağaç var, bir üzüntü var, pişmanlık var, bir geçmişe özlem var. Şimdi bu iki insan enerji birbiriyle bağlı da olabilir, birbirinden farklı durumlarda olabilir. Bir tarafta finans sıkıntısı olabilir, bir tarafta çıkmaz bir durum olabilir. Bir tarafta özleyen birisi var, bir tarafta yerimden kıpırdayamıyorum, benim kalbim kırıldı, elim kolum bağlı, hiçbir şey yapmayacağım, aldığım haber beni çok üzdü diye bir insan, bir enerji de olabilir. Peki ne oluyor? Bu ya daha önce size haber gelmiş, haber uçurmuşlar size. Bununla ilgili bir durumdur. Yani güzel bir gelişmeler olmuş. Sizden uzakta bir haber gitmiş ya da size bir haber gelmiş. Bu güzel bir şeydir. E şimdi bu gitmiş, siz böyle hissediyorsunuz kendinizi. Özlem içinde, sıkıntılı, problemli, elim kolum bağlı, haber gelmiyor falan. Ya da bu sıkıntılı durumunuzla ilgili, bu beklentiyle ilgili Güzel bir haberleşme başlıyor. Şimdi bakın, binlerce kova var. Karışık konuşuyorsun yazmayın bana lütfen. Çünkü herkes aynı şekilde küstü, barıştı olmaz veya çok güzel gidiyordu, böyle bir durum yarandı olmaz, değil mi yani? Onun için kendi durumunuza göre bakın. Her nedirse burada ya bir konuşmalar, haberleşmeler, güzel gelişmeler başlıyor ya da etki buydu, şimdi durumunuz budur. Yakın geçmişten olmuş, sizde böyle bir durum yaranmış. Azizem gizli bir durumdur, gizemli bir durumdur, sessiz bir olaydır. Ee, olgun bir kadındır, e, tarotçu arkadaşlar olabilir ya da bir açılım, size bir şey geliyor, bir haber geliyor, birisi size bir şey söylüyor ve bununla ilgili bir fırsat elinize geçiyor. Bu kadınla ilgili bir e, fırsat da olabilir. Bu sessiz, gizemli, gizemini koruyan bir durumla ilgili de sizin elinize bir fırsat geçmiş. Bir e, anahtar geçmiş ve anahtar o kadar büyük, o kadar kocaman, o kadar güzel bir fırsatmış ki bakalım aklınızda nasıl kalmış. <laughs> Böyle kalmış aklınızda. Şimdi on kılıç, bazılarınızda doktor olayları olabilir. Bazılarınızda sancılı bir durumdur. Bazılarınızda bir bitiştir. Bazılarınızda bitmiş bir durumla ilgili bir canlanmadır, bir aktifleşmedir. Ama burada erkeği görüyorsunuz. Eli kolu bağlı, sanki belirli bir çerçeveye alınmış gibi insan kıpırdayamıyor yerinden. Eli yastığın altında, kendisi doktorun elinin altında kıpırdayamıyor insan yerinden. Ve e, değnek kraliçesi var burada. Aslan, koç, yay. Böyle bir kadın var aklınızda. Ya erkekler, bu sizin üzücü durumunuzdur. E, bu kadınla ilgili ya da bitmiş bir şey bu kadınla ilgili tekrar bir canlanıyor, bir haberleşme başlıyor. Kadınlar, bu sizin aklınızda böyle bir erkek var. Siz de diyorsunuz ki ben artık hayatımın kontrolünü kendi elime alıyorum. E, alacağım, aklınızdadır bu. E, kendi işimi kendim yapacağım örneğin. Böyle bir durumda olabilir. Çünkü elinize fırsat geçti. Bu fırsatı siz saklıyorsunuz. Haberleşiyorsunuz. E, burada kim yıkıldı, üzüldü, iğnelendi, bilmem sırtına bıçaklar yedi, canı yandı, ne oldu umurumda değil. Ben arkamı dönüyorum, ben önüme bakıyorum diyorsunuz. Kovalar. Böyle bir durumda olabilir. Peki. Gerekirse şimdi bir daha buralara döneceğiz. Hedefinize bakalım. Hı hı. Hedefinizde Aziz var ve dokuz kılıç var. Aziz nedir? Bir kere doğru düzgün yaşam tarzıdır. Devletin, ailenin, kurumun e, bizim için belirlediği yasalardır, kurallardır. O kurallara uygun şekilde yaşamamız lazım. Hedefimiz budur. Düzgün bir şekilde. E, Tanrı'nın yeryüzüne getirdiği düzendir. Etki budur. Evliyseniz ise evliliğinizdir. Düzgün yaşama şekli ise düzgün yaşama. Adaletli olmak, düzgün davranmak, doğru davranmak, hak, hukuk e, talep etmek insanlardan. Hani size haksızlık yapılmasın, siz de haksızlık yapmayın diye doğrularla, gerçeklerle karşılaşmak ve onları uygulamak ve hedefinizde niyeyse eliniz kolunuz bağlı. Dokuz kılıç, ben tutsam, ben ee, bu işin içinden çıkamıyorum. Elim kolum bağlıdır. Ben hiçbir şey yapamıyorum, kıpırdayamıyorum yerimden. Erkekler için geçerlidir bu. Ee, bazılarınızda yakın, size yakın bir insan olabilir tutsak durumunda. Burada Aziz karar vermiş. Diyor ki evet bu cezalıdır, hak etti. Burada birilerinin bir şeyini aldı. Uzun zamandır fare gibi taşıyordu, oradan buradan bir hırsızlık yapıyordu, çalıyordu, tüketiyordu insanları. Şimdi yakalandı. Haklı olarak hukuk onun cezasını verdi ve burada tutsak durumunda yatıyor insan, duruyor böyle, oturuyor orada ve bunu hak etti. Ve sizin de hedefiniz bu durumu çözmek, o insana yardım etmek de olabilir. Bazılarınız için kızlarımız, e, bu sizin hedefinizdeki evli bir insan olabilir. E, onun için eli kolu bağlıdır, kıpırdayamıyor yerinden. E, insanın bir sorumluluğu var ailesine karşı. Onun için kendisini öyle hissediyor. Hedefinizde bu insanla ilgili bir şeyler var. Bazılarınız için e, siz hak, hukuk, adalet, düzgünlük, evlilik, doğru düzgün bir ilişki istiyorsunuz. Ama insan yerinden kıpırdamıyor. Yani bu bekar olanlar ve normal ilişkisi olanlar için geçerlidir. Evli insanlarla ilişkisi olmayanlar için geçerlidir. Bazılarınızda eğitim durumları olabilir. Onunla ilgili bir eliniz kolunuz bağlı bir durumunuz var. Onu çözmek istiyorsunuz ya da işle ilgili ya da aile büyüklerinizle ilgili, sizden yaşça büyük insanlarla ilgili ya da farklı bir durum. Yani sizden yaşça büyüktür insan. Kültür farkı var. Yani aranızda bir fark var. Hayata bakış farkı var, eğitim farkı var, ne bileyim din farkı var. Her nedirse böyle bir farklı bir durum var aranızda ve bu sizi çıkmaza sokmuş. Elim kolum bağlı tutsak gibi hissediyorum kendimi diyorsunuz. Ülke farkı var, her nedirse. Şimdi evren sizi kenardan nasıl görüyor? Bu kart aynısı. İkisi de böyle. iki üç saat önce <laughs> yengeçlere açılım yaptım. Aynısı onlara geldi. Aynı iki kart. Nasıl olur? Yani her destede yetmiş sekiz tane kart var biliyorsunuz. Yani ilginç bir şekilde sizin yengeçlerle bir işiniz mi var? Bir bağınız mı var? Haritanızda yengeçlik mi var? Her nedirse. Ne, kime de gelmişti bu? Terazilere de gelmişti arkadaşlar. Şimdi Kenardan sizi dışarıdan evren nasıl görüyor? Bir yolculuk var burada ama yorgun, isteksiz, halsiz. Ee, evet la, gitmek istiyorsunuz ama bir taraftan da acaba mı diyorsunuz? Kapılarınız açık. Haber uçurmak lazım, acaba mı diyorsunuz? Hareket etmek lazım, yapsam mı diyorsunuz? Gittiğiniz yollardan yorgun dönüyorsunuz. Bir dakika. Pardon arkadaşlar, arama geldi. Evet, ya da bu yolculukla ilgili bir sıkıntılı bir ruh haliniz var. Yani istemiyorsunuz, sanki bir şeyler yapmanız lazım ama istemiyorsunuz. Burada da bir küslük durumu var, bir problemli bir durum var. Evren sizi yorgun, herkesle küs, uzaklaşmış, problemli sıkıntılar içerisinde görüyor nedense. Sizi böyle görüyorlar. Küsüm, istemiyorum, uzaklaşıyorum. Ee, birileri gelsin istiyorlar, istemiyorsunuz. Siz diyorsunuz ki ı-ı. Yani bilmiyorum arkadaşlar, evren sizi niye böyle görüyor? Bu küslüğün üstüne, problemli durumun üstüne gidebilirsiniz siz. Bu durumu çözmek için sıkıntılı bir durum var. Süpürge temizlik de olabilir. Bir yerleri temizlemek, durumu temizlemek, ortadan kaldırmak problem nedirse. Ama o kadar yorulmuşsunuz ki bununla uğraşmaktan o kadar yorulmuşsunuz ki artık haliniz, gücünüz, takatiniz kalmamış. Onun için de böyle yorgun yorgun gidiyorsunuz gibi sanki. Hadi evet tamam gideyim de bunu da halledeyim artık da kurtulayım, <laughs> böyle bir durumunuz olabilir. Evren sizi böyle görüyor. Peki gidişatta ne olacak? Gidişatınız güzel. Ha, güzeldir, merak etmeyin arkadaşlar. Finans durumunuz varsa çözülecek. İlk önce onu diyeyim size. E, ikilem var burada. Aniden böyle bir şaşıracaksınız. Bir haber geliyor size. Bir şey oluyor. E, bekliyordunuz. Hmm, bu daha çok finansla ilgili, dediğim gibi güvenceyle ilgili bir durum var burada. Erkekler bu sizin eşiniz olabilir ya da toprak grubundan boğa, başak, oğlak olabilir. Kadınlar bu sizin güvencenizdir, finans durumudur, annenizdir, kendi e, kazandığınız paralardır. Bilmiyorum her nedirse. Burada ikilem var. İki değnek. E, bir, bir yerlerden bir şeyler saklamak da olabilir. Birilerinden bir şeyler saklamak da olabilir, şaşırmak da olabilir. E, evet bu tarafta kendimi güvenceye aldım ama o tarafta ne olup bitecek? Bakın yine de bir gözü başka tarafta. Burada iki tane kadın da olabilir. Birisi genç kızdır, birisi böyle koltuğunda rahat oturmuş bir bayandır. Anne kız olur, abla kardeş olur. E, veya bu kadın patrondur. E, patron derken yani siz onun işçisi, elemanı olabilirsiniz. E, bu siz e, oradan buradan bir işler yapıyorsunuz, ediyorsunuz e, ama biraz da tedirginsiniz ve bu da kraliçe gibi tahtında oturmuş e, sizi takip ediyor. Yaptığınız ettiğiniz durumları takip ediyor. Dediğim gibi bu sizin anneniz de olabilir, e, erkekler eşiniz de olabilir, kızlarımız sizin güvence durumunuz da olabilir, size yardım eden başka kızlar da olabilir ya da İkilem var burada. Bir ayağım içeride, bir ayağım dışarıda. Yapsam mı, yapmasam mı, adım atsam mı, atmasam mı, para gelecek mi, gelmeyecek mi, gelecek. Yani finans olarak güçleneceksiniz, merak etmeyin. Şimdi sonuç olarak sizler için ne geliyor? Şimdi burada adalet geldi. Yüksek mah- ay pardon, yüksek mahkeme değil, bu adalettir. Yeryüzünde olan adalettir. Tartışmalı bir durum var burada. Bakın mahkeme salonu önünde üç tane kişi tartışıyorlar. İkisi tartışıyor, birisi onları ayırmaya çalışıyor. Bu üçünden birisi sizsiniz. Ya bu tartışanları ayırmaya çalışıyorsunuz, ya barıştırmaya çalışıyorsunuz, ya da bu ikisinden biri sizsiniz. Tartışanlardan birisi sizsiniz. Hmm, adalet istiyorsunuz, hak, hukuk istiyorsunuz, ben haklıyım diyorsunuz, hakkımı ver diyorsunuz. Ee, kendinizi savunuyorsunuz sonuna kadar ve sonuç olarak da dokuz tılsım yine de finans durumlarıdır. Ee, ama bu destede şeydir, daha çok sosyal hayat, e, açık hava, bağ, bahçe, buluşmalar, görüşmeler, geziler parklarda, ondan sonra havuz başında veya ne bileyim işte e, su olan bölgelerde olabilir bu kıyılar falan, deniz kıyısı falan ya da e, bir romantizm havası var burada. Erkekle kadın buluşuyorlar burada. Bir romantizm havası var. Bir tek bir şeye dikkat etmeniz lazım. Kelebek olduğu için bu durumu ciddiye almamaktır biraz. Evet, romantizm var, güzel, hafifliyoruz, rahatlıyoruz ama durumun ciddiyetinde değiliz. Sonuçta kelebekler nedir? Böyle e, çok hafif, rahat e, hmm, durumu gündeme kabul eden, yani o kadar hafif kelebeğin çok fazla çekisi yok biliyorsunuz. Nedir böyle? Şu kadarcık sıksan e, Allah korusun. Yani öyle şeyler yapmayalım da tabii ki. Yani canı yok kelebeğin. Anında ölür. Onun için e, durumu hafife almaktır, ciddiye almamaktır. Bu kadar büyük adaletin karşısında evet siz bir şeyler elde edebilirsiniz. Kazanabilirsiniz. Ama bu kazanç geçici de olabilir. Yani üç gün beş gün sizi mutlu eder ama siz durumun ciddiyetinin farkında olmayabilirsiniz. Onun için evet burada kazandım, ah işte e, bugünü kurtardım olmasın olay. Ciddiye alın çünkü burada bakın hedefte Aziz sizi uyarıyor. Bu insanın sıkıntılı bir durumu var. Peki bakalım bu adalet nedir burada? Ve bu kelebekler sizi nereye götürecek? Belki de dokuz tılsım sizi iyi bir yere de götürecek. Finans olarak güzel bir e, gelişmedir. Yine de kendinden emin, rahat bir şekilde yaşayan bir bayanı gösterir. Ama burada iki kişi buluşuyorlar.
Peki bu tartışma adalet neyle ilgili olacak ya da kimle? Ve bu dokuz tılsım sizi kovalar nereye götürüyor? E, yazışma var, haberleşme var, konuşma var, teklif var, bir başlangıç var burada. Tılsım kralı var burada. Bu e, tartışmanın içinde tılsım kralı var. Sizin dışınızda erkekler, başka bir erkek daha var burada. Toprak grubundan boğa, başak, oğlak olabilir ya da finans durumlarıdır bunlar. Kızlar sizler için de aynı şekilde burada bir erkek var. Saydığım burçlar, burça ait ya da bu birinin eşidir, evli bir insandır bu. Onun hukuki işleri olabilir burada. Bazılarınız için de dediğim gibi kendinden emin, yani belirli bir düzeni olan, koltuğuna rahat bir şekilde oturmuş bir kral var burada. Yani bu genç bir insan değil. Bu artık hayatta kendine yer etmiş, e, işi, gücü, finansı, ailesi, rahatı olan bir insandır. Yani bu tartışma bununla ilgilidir. Kelebek size ne getiriyor? Aile getiriyor. Aile güzel bir enerjidir arkadaşlar. Ee, bakın ciddi bir şekilde bekarsanız da evliliğe doğru gidebilirsiniz. Ee, evli insanla berabersenizse e, bilmiyorum artık orada daha bir geniş açılım yapmak lazım. Bu insan boşanırsa bakın adalet var burada bu insanla ilgili. Ve siz de şaşırıyor, şaşırabilirsiniz. Bu tılsım kraliçesi bu insanın eşi de olabilir. Siz takipte de olabilirsiniz. Aralarında tartışma var. Acaba gerçekten boşanacaklar mı? Böyle aniden şaşırıyorsunuz ve takip ediyorsunuz ama çok da kendinizi belli etmiyorsunuz. Bunlar gerçekten boşanacak olurlarsa sizin için bir ışık, bir umut, aile olabilir. Yani bu sizi rahatlatabilir. Yok, bunlar aralarında tartışıyorlar. Siz de şimdilik takiptesiniz. Ee, boşanmaya da bilir bu insanlar. Onun için sizin çok ciddi, e, yani çok dikkatli olmanız lazım. Ee, o zaman ne olur? Bu kelebekler size yine de hafif e, hafife almak gibi kalır durumu. Bu insan yine de ailesiyle kalır. Yani gerçekten eminseniz de bu insanlar boşanıyorlar, o zaman tamamdır. Siz aileye doğru gidebilirsiniz bu insanla. Yok. E, boşanmıyorlarsa şimdi size bir şey daha söyleyeceğim. E, o zaman bu insan ailesiyle de kalır. Şimdi evli insanlarla beraber olan arkadaşlar e, sizi kenardan böyle şey de görebilirler. Bakın e, istemiyorsunuz ama olaya karışıyorsunuz ve bu yolculuk, bu hareketler, bu bilmem davranışlar, bu geçici durumlar e, sizin birileri arasında problem yaratmanıza da sebep olabilir. Küslük yaratan insan Da olabilirsiniz. Sizin etkiniz de olabilir bu insanların arasındaki bu probleme. Onun dışında işle ilgili bir durumsa, yani yok evli insan yok hayatımda, benim kendi eşimle problemlerim var, onu çözmeye çalışıyorum diyorsanız da çözeceksiniz, hiç merak etmeyin. Bu insanın belki hukuki işlerle ilgili kocanızsa orada bir sıkıntısı var. Onu halledecek. Siz yine de mutlu bir şekilde aileye doğru toplanıyorsunuz. Birliktesiniz. Hiçbir problem olmayacak. E, kazanacaksınız bu davayı. Ya da bu insan kazanacak, eşinizse, oğlunuzsa aynı şekilde, ortağınızsa aynı şekilde. E, yani yasak ilişkiler dışında her şey olumlu sonuçlanacak. Bu kadarını söyleyeyim. Ama yasak ilişki varsa, yani insanın bir ailesi varsa tabii ki insan ailesine yönelecek. E, kanuni olarak, resmi olarak boşanmıyorsa oraya gidecek. Resmi olarak boşanıyorsa sizin tarafa gelecek. Peki bakalım Lenormand'dan size tavsiye. Ee, veya şimdi hiç kimse evli değilse ama karmaşık bir durum varsa e, siz aileyle kalıyorsunuz. Burada karmaşık duruma karışmış bir erkek var toprak grubunda. O da evlidir. Peki Lenormand'dan size tavsiye veya yirmi ikisi, yirmi üçü, yirmi dördü Mart'a e, ne bekliyor sizi? Nasıl istiyorsanız öyle alın. İstiyorsanız e, sonuç gibi alın, istiyorsanız tavsiye gibi alın arkadaşlar. Kovalarımız, balıklar, dağ, şans, bulutlar, sosyal çevre, güneş de gelsin size. Ay ündür, ismimizdir, duruşumuzdur. Balıklar paradır, derin duygulardır. Çok büyük paralardır. Üstüne dağ geldir, bir engeldir. Ya derin duygularla ilgili ya da finans durumlarıyla ilgili engelli bir durumunuz var. Sanki önünüze bir engel çıkıyor. Sonra elinize bir şans geçecek. Evrak olabilir bu. Ya da bir şans olabilir. Elinize geçiyor ve bulutlar var. Kafanız karışacak. Ne yapsam, ne etsem, nasıl davransam diye. Sosyal çevreyle alakalı bir durum olacak. Ondan sonra güneş gibi her şey aydınlanacak. Bu olacaklar. Tavsiye olarak finansla ilgili tıkalı bir durumunuz varsa elinize geçen şanslarla ilgili kafanız karışmasın. Sosyal çevreden birilerine devreye sokun, değerlendirin, açık olun, araştırın ve her şey aydınlanacak. Karanlık hiçbir şey kalmayacak sevgili kovalar. Evet arkadaşlar, sizler için de açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.